Uzayın uçsuz bucaksız sessiz karanlığında Voyager birin sessizliği bozuldu. Sonda bir sinyal aldı. Bilinmeyen bir nesneden beklenmedik akıllı bir yanıt. Bu bir arıza ya da kozmik bir gürültü değil. Yıldızlar arası uzayın uçurumundan gelen doğrudan bir iletişim. Orada ne ya da kim var? Voyager bir uzaydaki yakın bir nesneden nasıl aniden alarm veren bir yanıt aldı? Tüm cevaplar için videomuzu izlemeye devam edin. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında NASA tarafından fırlatılan Voyager bir, insanlık tarihindeki en önemli keşif araçlarından biri olmaya devam ediyor. Güneş sistemini terk ederek yıldızlar arası uzaya giren bu tarihi uzay aracı yakın zamanda alışılmışın dışında bir sinyal aldı ve bilim dünyasını şaşkına çevirdi. Peki bu sinyal ne anlama geliyor? İnsanlık dışı bir varlıktan mı yoksa evrenin bilinmeyen bir köşesinden gelen bir mesaj mı? Öncelikle Voyager bir, Güneş sistemini incelemek ve insanlığın uzaya olan merakını ileriye taşımak için tasarlandı. Görev sırasındaysa Jüpiter ve Satürn'ün eşsiz görüntülerini dünyaya gönderdi. Ancak iki bin on iki yılında heliosferi geçerek yıldızlar arası uzaya ulaşan araç, bilim insanları için yepyeni bir keşif sahası açtı. Voyager bir şu an dünyadan yaklaşık yirmi dört milyar kilometre uzaklıkta insan yapımı en uzak nesne konumunda. NASA'nın derin uzay ağından alınan verilerse Voyager birin rutin iletişiminden farklı bir sinyal içeriyordu. Bu sinyal önceki telemetri verilerinden tamamen farklı bir yapıya sahipti. Bilim insanları bu beklenmedik iletişimin kaynağını çözmeye çalışıyor. Şimdiye kadar elde edilen ipuçları şunları gösteriyor. Bilinen bir astrofiziksel olayla ilgili olabilir. Sinyalin uzayda gerçekleşen doğal bir olaydan kaynaklanabileceği düşünülüyor. Örneğin bir pulsar ya da yıldız patlamasının etkisi ya da Voyager birin kendi arızası olabilir. Uzay aracının yaşlılık belirtileri gösterdiği biliniyor. Bu sinyal cihazın elektronik bir arızasından da kaynaklanıyor olabilir ya da bilinmeyen bir kaynaktan olabilir. Sinyalin yapısı birçok bilim insanını daha spekülatif hipotezlere yönlendirdi. Yıldızlar arası bir uygarlığın mesajı olma ihtimali her ne kadar düşük de olsa tamamen göz ardı edilmedi. Voyager birin aldığı sinyalin ise şifrelenmiş olduğu düşünülüyor. NASA mühendisleri sinyalin frekansını, uzunluğunu ve yapısını analiz ederek bir çözüm bulmaya çalışıyor. İlginç bir şekilde sinyalin düzenli bir deseni olduğu fark edildi. Bu durum sinyalin rastgele bir uzay gürültüsü olmadığını düşündürüyor. NASA'da çalışan astrofizikçi Doktor Elaine Marlowe ise bu sinyal hem heyecan verici hem de kafa karıştırıcı. Voyager bir yıldızlar arası uzayın gizemlerini çözmek için tasarlandı. Ancak böyle bir olay beklemiyorduk, dedi. Marlowe, mesajın henüz tam olarak analiz edilmediğini ancak insanlık için büyük bir keşfe kapı aralayabileceğini ifade etti.
Peki insanlık bu mesaja hazır mı? Bu olay uzayda yalnız olup olmadığımız sorusunu yeniden gündeme taşıdı. Eğer bu sinyal bir uygarlığa aitse bu onların bizimle ilk iletişim kurma çabası olabilir. Ancak bu aynı zamanda uzayda yalnız olmadığımızın da bir kanıtı olur. Bu durum hem bilimsel hem de etik açıdan büyük soruları beraberinde getiriyor. İletişim kurulmalı mı? Bizi bulmaları tehlikeli olabilir mi? Bu mesajı nasıl yorumlamalıyız? Ve en önemlisi NASA'nın sonraki adımı ne olacak? NASA sinyalin kaynağını belirlemek ve anlamlandırmak için yeni bir ekip kurdu. Voyager birin sinyali daha fazla veriyle desteklemesi bekleniyor. Bunun yanında yer tabanlı teleskoplar da aynı bölgeyi inceleyerek sinyalin geldiği olası noktayı tespit etmeye çalışacak. Sonuç olarak Voyager birin aldığı bu sıra dışı sinyal uzayda yalnız olmadığımız ihtimalini tekrar gündeme getirdi. Henüz net bir cevap olmasa da bu durum insanlığın uzaya olan ilgisini ve merakını artıracak gibi görünüyor. Sinyalin çözülmesi belki de evrenin bilinmeyen sırlarına dair yepyeni bir pencere açabilir. Uzayın derinliklerinden gelen bu gizemli mesaj acaba gerçekten bir merhaba mı? Yoksa sadece rastgele bir uzay fenomeninin yankısı mı? Sizce bu sinyal ne anlama geliyor? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Voyager bir uzay aracının bir de ikizi var. Voyager iki, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında NASA tarafından fırlatılan ve insanlığın güneş sistemini keşif çabalarına büyük katkı sağlayan iki uzay sondasından biridir. Voyager iki, güneş sisteminin dış gezegenleri olan Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü ziyaret eden tek uzay aracı olma özelliğini taşıyor. Bu görev sırasında yapılan keşifler astronomi ve astrofizik açısından devrim niteliğindedir. İşte Voyager ikinin yaptığı önemli keşiflerden bazıları. İlk olarak Voyager iki, Jüpiter'in uydusu Io'da aktif volkanlar keşfetti. Bu, Güneş sisteminde volkanik aktivitenin görüldüğü ilk yer olarak kayıtlara geçti. Jüpiter'in daha önce bilinmeyen ince ve soluk halkalarını da ortaya çıkardı. Jüpiter'in ünlü fırtına sistemi olan büyük kırmızı lekenin daha karmaşık yapısını ve gezegenin atmosferindeki amonyak bulutlarını detaylı inceledi. Bu önemli keşfin ardından Satürn'ün halkalarının karmaşık bir yapıya sahip olduğunu, iç içe geçmiş yüzlerce halkadan oluştuğunu ortaya koydu. Halkaların gezegenin çevresinde dönen, çarpışan ve birleşen buz ve kaya parçalarından oluştuğunu gösterdi. Satürn'ün en büyük uydusu Titan'ın yoğun bir atmosfere sahip olduğunu doğruladı. Bu Titan'ın gelecekte daha detaylı incelenmesine yol açtı. Ayrıca Satürn'ün güçlü bir manyetik alana sahip olduğunu ve bu alanın güneş rüzgarıyla nasıl etkileştiğini gösterdi.
Voyager iki, Uranüs'ün mavi-yeşil renginin atmosferindeki metan gazından kaynaklandığını keşfetti. Uranüs çevresinde on yeni uydu tespit etti. Aynı zamanda Uranüs'ün manyetik alanının gezegenin eksenine göre eğimli olduğunu ve bu manyetik alanın alışılmadık bir şekilde davranış sergilediğini keşfetti. Uranüs'ün daha önce bilinmeyen ince halka sistemini detaylı bir şekilde görüntüledi. Tıpkı Voyager bir gibi Voyager iki de sadece gezegenler hakkında bilgi vermekte kalmadı, aynı zamanda insanlığın evrendeki yerini sorgulamasına ve uzayın derinliklerini anlamasına büyük katkıda bulundu. Her iki uzay aracının da görevinin devam etmesi, yıldızlar arası uzayın fiziksel koşulları hakkında benzersiz veriler sağlamaya devam edecekler anlamına geliyor. Voyager ikinin taşıdığı altın plakta insanlığın seslerini, müziklerini ve kültürünü uzaya taşıyarak bir mesajcı görevi üstleniyor. Bu olası bir yıldızlar arası uygarlıkla iletişim kurma hayalini sürdüren bir insanlık mirasıdır. Peki siz Voyager bir ve ikinin yaptığı uzay ötesi keşifler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu keşifler dünya dışında yaşamın olduğunu kanıtlıyor mu? Uzaylılar bu araçlarla bize mesaj mı gönderiyorlar? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.